Biz sanki devletimizin şu anda yönetimi elinde olan iktidarı yıpratmak için fırsat kolluyormuş da ben kendi şahsım adına, partim adına çok rahatlıkla söyleyebilirim ki ben mesela İçişleri Bakanımızın, İçişleri Bakanlığı'nın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın bir çete organizasyonunun başındaki bir adam tarafından bu kadar galiz ithamların, iftiraların öznesi haline getirilmesinden rencide oluyorum ben. Yani bunu değerlendirirken bile imtina ediyorum. Konuşurken mahcup oluyorum. Bu kadar galiz hakaretlerin konusu haline gelebilmek. Efendim bu kadar ağır ithamlarda bir de şöyle yılları sarı bir beraberlik kastıyla eleştiri. Ya biz seninle böyle mi kavilleşmiştik? Biz seninle böyle mi anlaşmıştık? Falan değerlendirmelerini çok affedersiniz hem mahcubiyetle hem şaşkınlıkla izliyorum. 30 yıldır seninle beraber yürüyoruz iddialarını. Biz işte ailecek görüşüyoruz seninle. Bütün kartlarımızı sana açmıştık. Ta Demokrat Parti zamanından beri işte biz seninle beraberdik falan gibi. Bu değerlendirmeleri gerçekten şaşkınlıkla izliyorum. Ondan sonraki o galiz hakaretleri falan anlıyorum. Ama çok açık yüreklilikle söylüyorum ki hem genel başkanımıza hem de muhalefet partilerine Sayın Süleyman Soylu'nun 3 yıldır seçim sattığında, daha evveli de var, kullanmış olduğu siyasal tonlamayı ne devlet terbiyesiyle, ne devlet ciddiyetiyle, ne siyasi nezaketle bir araya getirmem mümkün değildir. Bu şaşkınlığıma sebep olan şeyin şimdilerde konuşulan bu işte çetelerin ağzına benzerliğini yeni fark ediyorum. Arkadaşlarım bilir, mecliste de defalarca şaşkınlığımı ifade ettim. Ben dedim çok, yani Türk devletinin bakanlarının, özellikle İçişleri Bakanı'nın mesela böyle konuşuyor olmasını ayıplıyorum demekten bile ar ederim ya. Bu böyle devlet mafya ağzıyla konuşur mu diye defalarca söyledim. Devlet böyle konuşabilir mi? Türk İçişleri Bakanımız 83 milyonun İçişleri Bakanı'dır. 83 milyonun can güvenliğinden, mal güvenliğinden, kamu güvenliğinden sorumlusunuz. Hepimizin emanet olacağı insansınız siz. Siz nasıl böyle konuşabilirsiniz? Siz nasıl böyle parmak sallarsınız? Nasıl iftira, ithamlarda bulunursunuz? Nasıl delilsiz, ispatsız konuşur, algı oluşturursunuz? Böyle şeylere çeteler heves eder diyordum. Şimdi aradan bu kadar zaman geçti. Şimdi bakıyorum ki kendilerine yöneltilince suçlama, şimdi Sedat Peker'in bir takım yerlerin adamı olduğunu, efendim şimdi mesela Sedat Peker'in bir takım yerler tarafından kullanıldığını söylüyorlar. Ben iktidara şöyle kızmaya başladım bu son dönem. Ya bir kere de size itiraz edilmeden birinin suçlu olduğunu anlarsanız, bir kere de size zarar vermeden, sizin muhalefetiniz olsak bile bize zarar verdiklerinde insanlara müdahale edin. Sizi bir kere de bizim hukukumuzu korurken görelim. Bir kere de rakiplerinizin hakkını, hukukunu devlet terbiyesiyle korurken görelim sizi de. Diyelim ki ne hamiyetli insanlarmışsınız, ne âlicenap insanlarmışsınız.
Evet.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na galil cümlelerle hakaret edildiğinde bir görelim sizi kükrerken. Yani Meral Hanım'a kükrerken gördüğümüz gibi mesela sizi muhalefet partilerine birisi haksızlık, hukuksuzluk ederken kükrerken görsünler sizi de biz de diyelim ki Allah'a hamdolsun muhalefetiz, rakibiz ama rekabetimize rağmen bizim hukukumuzu koruyacak devlet terbiyesi, devlet ciddiyeti var diyebilelim. Şimdi bunları söylemekten bizi alıkoyan bir devlet dilinde bir nobranlaşmayı görüyoruz. Ama şöyle şöyle değil. Sanki memleket yıkılmış gibi de efendim memlekette bütün ümitler bitmiş gibi de değerlendirmeyelim Serdar Bey. Memlekette dert bitmezse dertlere derman olacak siyasi kadrolar da bitmez.
Tabii.
Biz varız evvelallah. De ki biz muvaffak olamazsak memleketin annelerinden babalarından helal rızıklarla büyümüş, helal süt emmiş evlatları hiç bitmez. Biz ne zorlukları atlattık. Bu gördüğümüz zorluklar zorluk değildir. Sadece bize şöyle bir şey lazım. Şunu başarmalıyız. Efendim İYİ AK Parti gitsin, İYİ Parti gelsin, CHP gelsin. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Biz şundan bahsediyoruz. Öyle bir ülke kuralım ki mafyalar hukuku çiğneyemesin. Öyle bir ülke kuralım ki devlet mafya ağzıyla konuşmasın. Öyle bir ülke kuralım ki memleketin güvenliği, memleketteki adalet mekanizması gelenin keyfine göre gidenin itirazına göre şekillenmesin. Kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin, varlığına halel gelmez bir ülke inşa edelim. Hangi parti gelirse gelsin yıkılmayacak, hangi parti giderse gitsin tökezlemeyecek bir mekanizma kuralım. Yani gelene gidene göre durumu iyi olacak, berbat olacak bir ülke görmekten bıktık, yorulduk biz. O yüzden biz sistem savunuyoruz.
Evet.
Biz insan konuşmayı sevmiyoruz. Şahsi kavga sevmiyoruz. Biz ilke mücadelesi seviyoruz. Bilek güreşine tutuşacaksak biz efendim mafya liderleriyle bilek güreşine tutuşan devlet değil. İlkeye, ölçüye sığınan, kuralların kavgasını veren bir siyasal iradeyi temsil etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Mal Allah'ın, kul Allah'ın göreceğiz.